Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizler için çok güzel bir e, duyurum var. Bitay Coin kayıt olan herkese K Y C yapmanıza gerek yok. Sadece e, numaranızı ve e-postanızı doğruladıktan sonra sizlere hem yüz Bitay Coin hediye ediyor, çekilebilir yüz Bitay Coin, hem de çark çevirebiliyorsunuz. Çarktan da hiç boş yok arkadaşlar. En kötü yüz Bitay Coin ve iki bin Bitay Coin, iki bin beş yüz Bitay Coin de çıkartabilirsiniz. Pardon, iki bin Bitay Coin en fazla. Haberiniz olsun. Bu da e, yaklaşık olarak iki bin Bitay Coin <clears throat> elli dolara elli dolara tekabül ediyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. yüz Bitay Coin'de herkese veriyor ki tek şey şart benim referans linkimle açıklamalar kısmındaki kayıt linkiyle kayıt olmanız. beş dakika içerisinde hemen ödülünüzü alabilirsiniz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videoya geçelim. Amerika'da kanun yapıcılar borç tavanı konusunda uzun müzakerelere girişiyor. Ancak Zengin Baba Yoksul Baba yazarı Robert Kiyosaki bu sırada Amerika'nın iflas ettiğini söylüyor. A B D'nin potansiyel bir borç temerrüdüyle karşı karşıya olduğunu belirten Kiyosaki yeni açıklamalarda yapmaktan geri çekmiyor. Sosyal güvenlik gibi fonlanmamış yükümlülükler iki yüz elli trilyon doların üzerinde diyor. Bu noktada Kiyosaki Bitcoin, altın ve gümüşe işaret ediyor. Zengin Baba Yoksul Baba'nın yazarı Kiyosaki, A B D'nin borç krizi ve borç tavanı ile ilgili uzun müzakereler hakkında görüşlerini paylaştı. Zengin Baba Yoksul Baba bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kiyosaki ve Sharon Lechter ile birlikte yazdığı bir kitaptır. altı yılı aşkın bir süre New York Times en çok satanlar listesinde yer aldı. Kitabın otuz iki milyondan fazla kopyası yüz dokuzdan fazla ülkede elli birden fazla dilde satılmıştır. Kiyosaki attığı tweette otuz trilyon dolarlık A B D borç limitini yükseltmeyi tartışan politikacılar kötü bir komedi, kabuki tiyatrosu dedi. Ayrıca da şunları ekledi. Gerçekler şunlar. A B D iflas etti. Sosyal güvenlik gibi karşılanmamış yükümlülükler iki yüz elli trilyon doların üzerinde. Finansal piyasa türev varlıkları katrilyonlarla ölçülüyor. Binlerce trilyon. Ardından her zamanki altın, gümüş ve bitcoin satın alma tavsiyesini de yineledi. Ünlü yazar daha önce bu üç yatırımın istikrarsız zamanlar için en iyisi olduğunu açıkladı. Kiyosaki, A B D borcunun yaygın olarak bahsedilen otuz bir virgül dört trilyon dolar rakamını aştığına inanmakta. Bunun daha ciddi bir duruma işaret ettiğini düşünmekte. Araştırmalar kritik verilere işaret ediyor. Bir araştırma Amerika'nın kayıt dışı yükümlülüklerinin iki yüz elli trilyon doların üzerinde olduğunu gösteriyor.
Mart ayında yazar bir sonraki çöküşün bir katrilyon dolarlık türev piyasası olacağını öngörmüştü. Fed'in faiz artırımlarının hisse senetlerini, tahvilleri, gayrimenkulleri ve A B D dolarını çökerteceği konusunda da uyardı. Kiyosaki en son tweetinde Almanya'nın resesyona girmesiyle ilgili endişelerini de dile getirdi. Sıranın Amerika'ya gelebileceği uyarısında da bulundu. Alman ekonomisi bu yılın ilk çeyreğinde teknik bir durgunluk yaşadı. Ünlü yazar birkaç büyük bankanın iflas ettiği bankacılık krizine atıfta bulunarak şunları yazdı. Önce bankalar, sırada ülkeler mi var? Almanya ilk iflas eden ülke mi olacak? Almanya iflas ederse sıradaki ülke hangisi olacak? Almanya'dan sonra Amerika'da temerrüde düşecek mi? A B D Hazine Bakanı Janet Yellen, Amerika'nın borç yükümlülüklerini yerine getirememe ihtimaline ilişkin açıklama yaptı. Tahmini temerrüt tarihini daha önce bir Haziran olarak açıklasa da sonradan beş Haziran olarak revize etti. Kongre Bütçe Ofisi, Amerika'nın temerrüde düşmesinin Haziran ayının ilk iki haftası içinde gerçekleşebileceğini tahmin ediyordu. Ancak Küresel Yatırım Bankası Goldman Sachs, Amerika'nın temerrüde düşmesi için gerçek son tarihin daha çok sekiz dokuz Haziran olduğunu söylüyor. Cumartesi günü Beyaz Saray ve Cumhuriyetçiler Amerika'nın temerrüde düşmesini önlemek için geçici anlaşmaya vardı dostlarım. Dediğimiz gibi burada Kiyosaki'nin e, tavsiye verdiği üç şey var. Gümüş, altın ve Bitcoin. İnadına da Bitcoin, Bitcoin diye ekliyor. Bitcoin şu anda yirmi yedi bin sekiz yüzlerden fiyatlanma görüyor. Dün e, geceye yarısına doğru yirmi sekiz binin de üstüne çıktı. Uzun süredir otuz binin üstüne çıkamıyordu Bitcoin. Fakat otuz binin üstüne e, ne zaman çıktı dostlar en son? on beş Nisan iki bin yirmi üçte daha sonra bir düşüş yakaladı. yirmi yedi bin yüz desteğinden güzel bir toparlanma yaşadı. Şu an yirmi sekiz bin altı yüzü deniyor arkadaşlar. Şayet kırılırsa yine ben otuz binin otuz dört binlerin daha sonra geleceğini düşünüyorum. Hala da e, fikrim bu yönde, haberiniz olsun. Kaldıraçlı işlem yapanlar stopsuz işlemlere girmeyin. Sonra ah vah etmeyin dostlarım. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.